Siz 1500 YTL'yi kazanmış mısınız onu öğrenelim. Evet D. Mehmet Ali Atıf bir doğru cevap. Boy, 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 evet Recep Bey 1500 YTL oldu boy. ödülünüz. Oldukça hızlı ilerliyoruz son iki soruda. Allah razı olsun. Geçen haftadan bu yana oldukça çalıştınız demek ki. Çalıştım bu arada sana şunu söylemek isterim. Geçen hafta bana verdiğin çeki bankaya götürdüm. Çek karşılıksız çıktı. E O çek geçersizdi çünkü ben imzalamadım. Ben senin imzanı taklit ettim. Bankaya götürdüm. Konan Bey beş para etmez adamdır. Ona güvenmeyin dediler. Onun imzaladığı çekimizi ödemeyiz dediler. Ben de arkasını mafya yazdırdım. E, Tabii geçersiz olduğu için benim imzamı artık, olmayınca. Artık güzel günlerini güzel geçirmeye bak. Yakında sen de gidersin. Recep <laughs> Bey. Evet sıradaki evet. sorumuza isterseniz geçelim. adam ruhabını bozma. Agresifiyim kompleksliyim. Yonca komiyesiyim. İsterseniz ben gideyim siz tek başınıza yarışın. tane testimon yılım var. <laughs> 670 tane frenzim var. 74 tane mesaj request'im var. Adamın hesabını bozma. Barış Balak. Dur bakalım. Evet soru geliyor. Biranın alkol derecesi... Kaçtır. 5 Işıkları okumamı... İlerle artık. Tamam 5 diyor Recep Bey. 5'i işaretliyoruz. Hayır işaretleme. Son kararınız değil mi? Son kararım da ben C'ye 5 istiyorum. C diyorum. Ama 5 D şıkkında. Ben C'ye 5 diyorum. O yüzden şıkları okuyayım mı diye sordum ama. 5 hangi şıkta? D şıkkında. Onu C'ye al. Ben alamıyorum çünkü bilgisayarda Bilgisayar insan hükmetmez mi? Bunlar önceden Kafasına göre mi alıyor bilgisayar? Tamam biz C'ye diyelim ama D ben orada... vermeden söyledim dikkatini çekerse. Evet hemen söyledim. Şimdi de onu zaman... C şıkkına oturtmayı tercih ederim. Tamam yapabiliyor muyuz öyle bir şey? Evet. Peki hemen değiştirelim. Oluyor mu? Evet şu anda yeri değişti. Ol, <laughs> razı olsun. 5 C şıkkına alıp beş C olsun, Ben evet. de ilk defa öğreniyorum bunu. C5 dedi Recep Bey bakalım. Evet. Doğru muymuş? Doğru doğru. Her gün içiyorum. C5 doğru cevap. Doğru biliyorum. Alkışlamayın. Alkışlamayın. Zor soru değil alkışlamayın. Recep Bey çok hızlısınız. 6000 YTL oldu ödülünüz. Böyle sorular sorma. Garip garip sorular soruyorsun. Benim asabımı bozuyorsun. Ben artık bundan sonra yarışmanın bu evresinden sonra kendi sorumu kendim yazarım. Böyle bir şey bizim formatımızda yok. Bence var. Bence var. Bilgisayarda hangisi ya, çıkarsa onu. Yaz. Yaz boru sesi yaz Sarış nidasını ara yaz avuç içi aya yaz ama bunlar eski dilde ayak pa yaz zaten bunlar resimdeki sanatçı sorular. İzzet Altınmeşe yaz Galiba çok bulmaca çözdünüz bu bir hafta içinde Evet sıradaki soruyu Sor, okuyorum ok. 10000 YTL için Hadi geliyor soru Buyursunlar Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? He evet, güzel soru. A. Mona Lisa. B. Katya. C. Milena. D. Selena. Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim, ne diyeyim? Çeneni karşıdığına göre ben C Milena diyorum. Hayır, yani benim hareketlerim size bir ipucu verme Kolunu aşka bağladıysan değil, tabii ki. o zaman D diyorum, kolunu bağladıysan. Hayır, ben herhangi Sen bir hareket yapmıyorum o zaman. Sen bana çenemi kaşıyınca C, kolumu bağlayınca D demedin mi? Tabii ki öyle bir şey söylemedim. Benim size yardımcı olmam mümkün değil. Böyle mal gibi oturunca da A demedim mi? A diyorum. Emin misiniz? C diyorum. Benim jokerim var mı? Maalesef 3 joker hakkınızda kullandığınız için jokeriniz kalmadı. Bir joker versene. Böyle bir şey yapmam mümkün değil tabii ki. Sor bakalım yönetmene belki yapar. Ben yarışmanın formatını Anladım. biliyorum. sor. Hey, hey, telefon! Böyle bir şey yapmamız... Mümkün mü? <laughs> Yapalım ne olur. He duyamadım ötekini çünkü. Yapın diyor. E, evet. E, Remzi Bey'in konuşmaları tam olarak anlaşılamadığı için bir telefon hakkı daha sunulacak size. Pala Remzi'den mi bahsediyorsun? Evet. Ha, Pala Remzi anlaşılamadı evet anlayamadım. Anlaşılamadığı için anlayamadım, sözleri oldu. yoksa formatımızda böyle bir şey yok. Evet bu sefer kimi arıyoruz? Pala Remzi. Pala Remzi Kermel. Ama onu aradınız ve onun Konuşmaları Joker benim değil mi? Için... Joker benim değil mi? Tabii sizin ama hiçbir şey... İstediğimi hiç düşün... ararım konuşma. Ee... Peki o zaman Remzi Bey'i tekrar arıyoruz. Cepten ara sen cepten ara. E, yanımda maalesef cep telefonu yok. Biz prodüksiyon... Cebini. Gitar cebini. Evet. Cebinden ara ayıp olur adam. Arkadaşlar bir cep telefonu. Adam ayıp olur ikinci defa. Evden bekleyecek konan arar diye. Ara cepten. Kadın açarsa kapat. Rus açarsa kapat. E peki seyircilerimiz nasıl duyacaklar? Ee... Henspire'yi al. Koy ortaya böyle. E, teknoloji bu canım. Alo. Alo. Remzi Bey iyi akşamlar. E, ben Konan Aşık. Remzi ee, Bey kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyoruz. Ee, da var, da Recep Bey hala var, yarışmakta. Ya, Kayınbiraderiniz. Ee, ve bir soruda tekrar takıldı. Ee, 10 bin YTL kazanacak bu soruyu bilirse. Evet. Recep Bey size soruyu soracak. Alo. Para remce, duyuyor musun beni? <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. <laughs> Anlaşılır konuş. Tane tane konuş. Geçen sene verdi. Joker'imi böyle yedin. Evet. İyi <laughs> dinle. Senin yakının olduğun konu, Kafka. İyi e, dinle. Kafka. Kafka'dan soruyor. Senin Kafka, bildiğin Kafka. konu diyorum. İyi dinle. Hiçbir şey anlamıyorum gene. E. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? E. Mona Lisa. E. B. Katya. E. C. Milena. A. D. Selena. Alatım, e. <laughs> alatım. Al al ses. Veronica. Benim Senin Veronica. birlikte olduğunu sormuyorum. Kafka'nın sevgilisini soruyorum. Veronica, Veronica. Milena. Milena mı diyorsun? Ee, Milena diyorum. Hem öyle Milena diyorum. Milena mı diyorsun? Tamam ben senin canına kurban. Hadi. Evet süreniz bitti. Telefon bağlantısı. Bir dakika Kapatalım. kapatma. Kapatmadan bir şey söyleyeceğim. Alo. Akşam ne yapıyorsun lan? <laughs> he bize gelsin he. Bu konan Aşık var ya. O da gelecek. Ondan beri, beri alem yap. Ben geleceğimi söylemedim size. Hoş bulduk. Bana da aşık gelecek. E, manken gelecek iki tane de. E... Halime'ye söylemeyin. Halime'yi yollayın. ve Recep Bey soruya bir... Tamam. Hadi kendine iyi bak. Salih de. Reci'de. de yönetmenle oturuyorlar. Hadi yapıyorum. Gelecek onlar da hadi. Hadi çok konuşma kapat. Ben seni ararım sonra. Hadi kapat işim var dedim. Yarışma dayım kapat. Evet hadi kapat cevaplayayım da şunu çıkayım gideyim. Zaten Gong çalacak haftaya kalacağız. Tamam hadi bay. Al arkadaşım. Evet. Bir karara vardınız mı? C M. Milana diyorum. Emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Değil. <laughs> Aa, gong çaldı. Evet. Yarışmamız haftaya <laughs> aynı kaldığı yerden devam edecek. Yine Recep